Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar küçük bir şey yaptım. Ee, şu formaları yaptım arkadaşlar. Ee, bir tane kadromuzda birkaç kişi sakatlanmış. Onları yerine başkalarını koyalım. Ee, Lucas yerine bence veya şunun yerine koyalım onu. Clark kaleci olduğu için iyi vurabilir. Neyse, değişikliğimizi yaptım. Ve arkadaşlar önce maç yapmadan size bir hareket göstereceğim. Çok güzel bir hareket arkadaşlar. Ee, antrenmanda yapalım bu hareketi. Koşalım. Mesut Özil'le koşuyoruz. Şimdi azıcık yavaşlayacaksınız. Bir daha şöyle yaptığınızda müthiş bir gol atıyor. Arkadaşlar önce bu kaldırmayı siz bence biliyorsunuzdur. Bir tane de roşataya şöyle kalkılıyor. Ee, arkadaşlar voleyde şöyle önce gideceksiniz. Sonra böyle geldiğinizde kaldırıp A'ya basacaksınız yandan. Arkadaşlar uçan kafada azıcık zor yapılıyor. Önce kalecinin yakınlaşması gerekiyor bize. Olmadı arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar bu hiç önemli değil. Ee, hemen maçımıza geçelim. Ben bu formamla yapacağım. Galatasaray formam. Ee, arkadaşlar sadece Mesut Özil olduğundan e, ondan Mesut Özil'i forvete getirdim. Ömel kullanıyor. Ee, offside. Ee, azıcık sesini kısalım tabletimin. Ee, of. Arkadaşlar gidiyoruz. Yapamadık arkadaşlar hareketimizi. Ee, arka, arkadaşlar bu hareket için yavaşlamak çok önemli. Abi ya her yer offside.
Topu aldık. Mesut Özil. Clark. Hep kafa pası yaptık. Arkadaşlar ee, bir dakika. Ee, oyunu durdurmam gerek. Sonra hemen geri döneceğim. Arkadaşlar azıcık tablet dondu gibi. Of, olmadı. Kaleci atsın. Arkadaşlar gole gidiyoruz. Alamadık. Robert aldı. Aha. Penaltı arkadaşlar. Mesut Özil'li şöyle bir penaltı kullanalım ve gol. Aha. Topu kaptırdıydık, sonra geri aldık. Arkadaşlar uçan kafa atacaktı ki Morris. Aha. bir sıfır yendik arkadaşlar ilk yarıya. Ee, şimdi koşuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kafaya müthiş bir gol attık. Bir dakika uçan kafamı diye bir bakacağım arkadaşlar. Ha, normal bir gol. Yanlışlıkla kaydettim. Ha, dille kaptık mı? Uf. Clark zaten önemli değil arkadaşlar. Aha. O topu aldı. Avantajlarını boşa yitirdi.
Arkadaşlar bence Mesut Özil'i alın. Ee, çünkü çok sevdiğim bir gol türü var. Hep atabiliyor onu. Bir tane de kaldırması güzel. Kimininki güzel değil. Mesela bir tane arkadaşlar M O L güzel kaldırdı. İşte arkadaşlar bunun gibi açanlar da var. Ondan bahsediyorum. Uf, atamadık. Kaleci forvetti arkadaşlar. Ha, arkadaşlar aldık. Arkadaşlar güzel attık ama golü de. Hiçlik yaptı bu arada Mesut Özil. Arkadaşlar çok güzel atmadı mı göğüsle? Arkadaşlar bakın. Şurada kaldırdı. Göğüsle çok güzel attı. Arkadaşlar çok güzel bir şans yavaşlamak için. Arkadaşlar olmadı bu sefer. Zaten her zaman olacağını sandığım bir hareket değil. İleri attı, kaleci vursun. Clark uçan kafa vurdu. Ee, şuna verelim. Falan. Ça- yapmaya çalıştığım çalım işe yaramadı. Mesut Özil. Clark hadi al şu topu. Aha, Clark aldı. Daha sonra diyelim arkadaşlar.
Bakalım arkadaşlar kimler çıkmış. En iyi Mandzukic çıkmış. Hiç gerek yok. Ee, arkadaşlar bir maç yaptık. Şimdi size forma düzenlemeyi göstereceğim. Önce kulübüme basıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Uf, zaten yaptıydım ben onu. Hmm, takım özelleştir kısmına geliyorsunuz. Formayı düzenleye geliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün formalar var. Hmm. Ben şunu sileyim. Evet. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Sonra Google'a giriyorsunuz. Google'a forma U R L yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle resimler çıkacak. Onun bir altından bir altındakiydi galiba. Ona giriyorsunuz. Evet arkadaşlar bu. Buradan istediğiniz formayı yapabilirsiniz. Ben bu sefer Bayern Münih yapmak istiyorum. Arkadaşlar kopyalamak azıcık zor. Üstüne tıklay tıklayıp kopyalamayı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben videoyu durdurup bu bunu kopyalamaya çalışacağım. Sonra geri sizlerle. Arkadaşlar ko arkadaşlar ko kopyaladım. Şimdi e, Dream League'imize devam edelim. Yeniden açılıyor arkadaşlar. Şimdiki deplasman formamız bu. Sildiydim yeni, daha yeni. Durun. Şunu şuraya getirelim. Forma düzeninde indire giriyorsunuz. Arkadaşlar buradan C R T L'ye basıyorsunuz. Öyle maviler çıkıyor. V'ye bastığınızda tamama basıyorsunuz. Onaylaya basıyorsunuz. Ve tamam. Ah. Arkadaşlar azıcık kayıkmış. Onun yerine ben başka bir forma indireceğim. Ee, Chelsea var. Galatasaray'ın formasını yeniden indireceğim. Arkadaşlar öyle olduğunda başka bir yere bastığımızda oluyor. Tamam. Kopyalaya basıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada şurada başka ee, e, takımlar da var. Ama arkadaşlar Türkiye maalesef yok. Ee, neyse kopyaladık. En son silmiştik. Formayı tekrar silmiştik. İndire giriyorsunuz. C R T L'ye basıyorsunuz ve V'ye bastığınızda bu kod gelecek. Sonra tamam basıyorsunuz. Onaylaya basıyorsunuz ve Galatasaray formamız tekrar indirildi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Azıcık uzadığının ben de farkındayım ama e, bir dahaki videomla karşınızda olmayı gerçekten isterim. Bir dahaki dördüncü bölüm olacak herhalde. Bu üçüncü bölüm. Ee, videoyu hemen kapatmak istiyorum. Görüşürüz ve bay bay.